Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik bir tarifimiz var. Bu sıcaklarda içebileceğimiz nefis bir ayran yapacağım. İlk defa deniyorum. Acılı ayran yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Bakalım nasıl olacak. Malzemelerle tarife geçiyoruz. Acılı ayran için kullanacağımız malzemeler, burada buzlu suyumuz var. 1,5 kilo kaymaklı köy yoğurdumuz var. 2 adet yeşil elma. Yaklaşık 200 gram civarında böyle zehir zemberek biberlerimiz var. Hem yeşil hem de kırmızı koyuluyor. Biz bugün sadece yeşil biberle yapacağız. Çok acı. Ve tuzumuz var. Bütün malzemeler bunlar. Birçok şehirde farklı farklı yapılıyor. Adına da yandım çavuş ayranı deniyor. Yani şu an şehirlerin ismini sayamayacağım. İşte Ankara'da, Maraş'ta, Adıyaman'da birçok şehirde yapılıyor. Bakalım nasıl olacak. Acılı ayran ilk defa deneyeceğim. Buyurun başlayalım. 1,5 kilo köy yoğurdumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. İçerken de biraz tuz atabiliriz. Bardağımıza koyduktan sonra. Ve yoğurdu burada bu şekilde su koymadan blenderdan geçireceğiz. Kaymaklı yoğurt kullanıyorum. Kaymağın yağı biraz ayrana çıkacak ve ondan sonra süzeceğiz. Yoğurdu güzel bir şekilde blenderdan geçirdik. Hiç su koymadık. Şu an çok az bir şey su koyacağım. Şöyle bir su bardağı kadar suyunu ekledim. Biraz daha blenderdan geçireceğiz. Evet, güzel bir şekilde blenderdan geçirdik. Gördüğünüz gibi köpükleri çıkmaya başladı. Birazdan daha da çok çıkacak. Şimdi bunu süzerek bidona alacağız. Blenderdan geçirdiğimiz ayranı buradaki bidona süzeceğiz. Ayranı güzel bir şekilde süzdük. Çok fazla tortusu çıkmadı. Tekrardan su ekleyeceğiz. Şu kaseyi çalkalamak istiyorum aslında. İçindeki ayranlar boşa gitmesin. Toplamda 1,5 kilo yoğurdumuz vardı. 1 litre de su ekleyeceğiz. 1,5 kilo yoğurda 1 litre su koyuyoruz. Bidonun kapağını kapatıyorum. Ve bunu güzel bir şekilde yayık mantığıyla yaklaşık bir 3-5 dakika bu şekilde sallayacağız. Evet, yaklaşık 5 dakika boyunca ayranımızı bu şekilde köpürttük. Şöyle kenardan görebiliyorsanız, yani biraz daha sallasak aslında tereyağı olacak. Artık bu kadar yeter. Biberini, elmasını koyacağız ve yaklaşık bir gün boyunca dolapta dinlendireceğiz. Biberlerin şu sap kısmını alıyorum ve bu şekilde karnını yaracağım. Direkt ayranın içerisine atıyorum. Sap kısmının fazlasını aldım. Karnını yardım.
Ayranın içerisine attım. Dediğim gibi kırmızı biberiniz varsa o da güzel oluyor. Hem de birazcık renk vermiş oluyor. Şili biberi. Biberlerin hepsini ayrana ekledik. Sırada elmamız var. Elmaları da ince elma dilimi yapıp ayranımıza ekleyeceğiz. Tadını çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde ince ince doğradım. Ortasını alıyorum ve ayranımızın içine gönderiyoruz. Elmaların da hepsini ekledik. Şu an tamam. Tekrar kapağını kapatıyorum. Şöyle güzelce sallayacağız. Şu an hazır. Dolaba göndereceğim. Yaklaşık bir gün boyunca dolapta bekleteceğiz ve yarın gelip tadına bakacağız. Efendim gördüğünüz gibi ayranımızı tam tamına bir gün boyunca dolapta beklettik. Zannediyorsam şu an daha da bir acı oldu. Elmanın tadı geçti, biberin tadı geçti. Yani tadına bakmadım ama gerçekten güzel bir ayran olduğu belli oluyor. Şöyle göstereceğim. Çok merak ediyorum. Hemen tadına bakıyoruz. Şimdi bilmiyorum, sizlere soracağım. Hadi elmayı yiyebiliriz ama bu biber çok acı olduğu için ayranla birlikte yeniyor mu? Yorumlara yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Yani biberler gerçekten çok acı. Ayranla beraber nasıl yensin bilmiyorum. Birazcık bardağımıza tuz. Şöyle çok az tuz attım. Ayranımız hazır. Hızlı bir şekilde tadına bakacağım. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Buz gibi. Evet. Acısı çok güzel geliyor. Köy yoğurdu ile yapılan ayranı çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Yağlı bir ayran olmuş. Acısı var ama elmanın tadını çok hissetmedim. Ama çok güzel olmuş. Nefis. Gördüğünüz gibi 5 dakikada hazırladık ama bir gün boyunca bekledik. Çok güzel bir ayran olmuş. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.